iki bin yirmi dört yazında Arsenal'den yirmi bir nokta dört milyon euroya Southampton'a transfer olan Aaron Ramsdale, küme düşme üzüntüsü yaşamıştı. yirmi yedi yaşındaki İngiliz kalecinin adı bir dönem ciddi şekilde Galatasaray'la anılıyordu. Ancak aradan geçen zamanda Galatasaray'ın öncelikleri de değişti. Kendi ödediği rakam şu anda Newcastle United kulübü, Southampton'la bonservis görüşmelerine başladı. bir nokta dokuz sıfır boyundaki eldivende Championship'te mücadele etmek istemiyor. Bu sebeple bütün Premier Lig seçeneklerine açık durumda. Southampton'ın en az kendi ödediği rakam olan yirmi bir nokta dört milyonu talep etmesi bekleniyor. İnanılmaz transferler taraflar arasındaki pazarlıkların kısa süre içinde çözüleceği konuşuluyor. Ramsdale kişisel olarak çok başarılı olmasa da inanılmaz rakamlarla transferler yaptı. iki bin yirmide Bournemouth kulübünden yirmi nokta beş milyon euroya Sheffield United'a gitti. iki bin yirmi birde yirmi sekiz milyon euro karşılığında Arsenal'e imza attı. iki bin yirmi dörtte ise yirmi bir nokta dört milyon euro bedelle Southampton'ın yolunu tutmuştu.